Evet arkadaşlar, bugün beşinci bölümümüzü çekiyoruz. Ama önceki videomuz biraz kötü oldu. Başka bir kayıt uygulaması denediğim için ses çıkmadı. Şu anda normaline döndük. Ee, şimdi hangi şeyi oynasam diye düşünüyorum karakteri. Hangi... Edgar nasıl Surge'den daha fazla kupa olmuş? Allah Allah. Ee, Stu oynayalım, Stu. Grafiti Stu'muz vardı. Oynayalım Stu'yu. Tek hesaplaşma. Of, çok az hasar veriyorum. Tarayı alır mıyız? Alırız. Alır mıyız tarayı? Aldım. Keşke videoyu çektikten sonra izleseydim dün. Ama yani o videoda da efsanevi star hediyesi çıktı normalden. Ve gizemli karakter Moe çıktı. Bunu alamam galiba. Kaç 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 kaç. <laughs> Burada alan geliyor. Aa, bu da geliyor. Oba. Hayır, çok vuruyormuş. He, öldü. Kolay. Da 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 da. Hehehe, öldü. Suyla iyi oynuyormuşuz. Onu öğrendik. Ve ben hiç Moe kasmadım. Şimdi Moe kasacağım. Moe Moe. Allah. İyi geldi. Aa. Vurdum, vurdum, vurdum. Öldü. Çok iyi. Huu. Bir kutu açılımı daha geliyor. Nasıl ya? Bu kadar az mı geldi? Gelemiyor.
Hemen şu enerjileri alalım. Şu da geliyor ya. Of. Bir beni salın salın. O benim olacak. Buradan sıkacağım geldi. Git. Ya o benimdi ya. Allah. Allah ya. Ha, iyi, çok kötü oldu. Ve ben Moe kasmayı unuttum. Moe nerede? Moe'miz nerede? Burada. Sıfır seviye oynanır mı? Oynanmaz. Öf ya. <laughs> Kaç seviye oldu? Dört. E, deneyelim bakalım.
One pound your shovel, two pound your pan.
Aa, Spike'a benziyormuş. Ya neden hassasiyetlere alışamıyorum ben? Heh, şunu alırım galiba. Şunu alırım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Aha. Sıkıştırdım da. Şu çok az hasar veriyor. Enerji küplerini ortaya geldim. <laughs>
Every day I'm shoveling.
Hayır, hayır, hayır. Hayır El Primo ya. Onlar benim de. Sinirimi çıkartırım ben bir şekilde bundan. O benim, o benim, o benim. O benim. Benden çalarsanız böyle olur kardeşim. Aa, ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Öldüm. Ama ikinci olduk ilk maçta. Güzel. Destansıdan bir şey çıkmaz. Bazım şeyi geldi. Mortis'imin hiper şarjı mı var? Hepsini yüz kupaya kasmıştım ben. Bel daha olmamış. Devam ettirelim Beli ya. Beli devam ettirelim. Daha yüz olmamış. Benim hedefim her şeyi yüz kupa yapmaktı. Yapmıştım. Sonra daha çok karakter geldi. <laughs> Şu anda onları da yüz kupa yapalım yani.
Konuşurken oynamak zor bir şey ya. Git. Git Pearl. Pearl git. Pearl göz. Per, per. Aa, konuşmayı unuttum. Pearl, Pearl. Git, git. Sen de git. He, sıkamadı ki. Sen git. Git. Sıkamadım. Heh, orada. Tekrar sıktım, tekrar sıktım. Öldü. Son anda öldü.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Heh, şunu da alalım bedavadan.
I've got you in my
Vuramadım, vuramadım. Ulti boşa gitti.
Hey, I got a job.
Git. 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 Bir canı gelince direkt geliyor. Uf. Çok kötü öldük.
Nothing beats a well-welding welder's weld.
Cidden mi ya? Ya cidden <laughs> yüz kupa olmadın mı? Bu karakterlerle çok işimiz var, çok.
First we shoot, and then we loot.
Maça başladık. Ee, Crow mu geldi direkten? Ah. Ölüyorum. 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 Öldürdüm.
Out of my way, Cruiser.
Ve ölmedim.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Nerede, nerede, nerede burada?
You're tough, huh?
Vuramadım, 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 öldüm. Nasıl öldüm? Dörtte dört kupa alıyorum buraya. Altı kupa aldım. Güzel, yüz iki kupa oldu. <gasps> Efsanevi geldi. Yine efsanevi geldi. Önceki videoda gelmişti. Basıyorum. Hayır ya. Hayır ya.
Önceki videoda efsane gelmişti ya. Şimdi Moya kasacağız.
I'll bury you all.
Moya adlı bu kör fareyi. Körmüş. Kör olduğunu bilmiyordum.
Shoveling. Dig, dodge, and destroy. Every day I'm shoveling.
Aa, ne yapıyorum? Ay, iki yüz sekiz canla kurtuldum. Ya hassasiyetleri çok kötü.
Rock and roller. Every day I'm shoveling.
Hayır, onlar benim. Onlar benim. Git. Git. Ah, onlar benim.
Let's dig up.
Hayır. Bu kadar hızlı mı bitiyordu ya? Neyse şunları alayım da hesaplaşmaya kaldım. Birinci olan.
Every day I'm
Chocolate. Orada, orada. Kesin orada. Kesin orada. Heh, burada. Evet, bot. Böyle adını cidden bot koyanlar var mı ya? yedi yüz tane bundan geldi. Aa, Spike açmama çok az kaldı. Spike açmama çok az kaldı arkadaşlar. Benim normal hesabım çok gelişmişti ama e-postası bozuldu, hesabın giremiyoruz.
dig, dodge, and destroy. Rat-a-tat-tat.
<laughs> Ben diye <laughs> yedirdik onu.
Rat-a-tat-tat.
Bu da gitti.
Every day I'm shoveling.
Bu turda birinci olmak istiyorum. Bunu da yüz kupa yapmak istiyorum. üç bin vurdu.
sekiz bitte bir yandan geliyor. <laughs> Ne oluyor ya? The, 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 the Shepherdling. I, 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 i. Gel buraya. Allah. Biz de şu bro almayı deneyelim. Canım yok, canım yok. Canım çok az. Bu da geldi, bu da geldi. Hangisini öldüreceğim ben? Şuna arkadan pusu kurduk. Geldik, öldürdük. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Çabuk, çabuk, çabuk. Bu da gitti. Okey. Ee, otuz bir kupa mı daha? on dört dakikadır videodaymış. Ha, en uzun videom olacak bu. Ve devam edeceğim bunu yüz kupa yapana kadar.
I know all your secrets. Every day I'm shoveling. Rat-a-tat-tat.
Oba. Gel buraya. Gel, gelme. Sen yakıncısın, gelme. Öldürürüm ki. Öldürürüm ki. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Heh, bu gitti.
Every day I'm shoveling. Rat-a-tat-tat.
Ultiyle baş edemem. Ama o baş eder. Zaten bu Gale şey değil mi? Dede değil mi? Bunu burada kullanmak istemezdim ya. Nasıl ya? Ee, bence burada video bitsin artık. Çok kasamadık ama yine iyi kastık. Şu kostümü mü alsam güzel gibi.
Güzel ya bu kostüm. Alayım. Seç peynir moe. Moe moe.
Sanitation. Follow and brew, I'll bury you all.
Gerçekten de peynirmiş. Neyse, bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Ve abone olursanız, like atarsanız sevinirim. Bay bay.